Hoş geldin arkadaşım. Umarım iyisindir. Bugün yapısına göre cümlelerle, yani bu videoda yapısına göre, sen bugün dediğime bakma, yapısına göre cümlelerle devam ediyorum. Şimdi yapısına göre cümle, hani daha önce de bahsetmiştim ya, yapı deyince bir sözcüğün yapısı vardı, hani basit, türemiş ve birleşik diye. Evet, sana sadece bir sözcüğü soruyorsa onun basit, türemiş veya birleşik yapılı olup olmadığına bakacaksın. Ama yapısını, cümlenin yapısını sana soruyorsa burada bakman gereken başlıklar, şöyle highlighter'ımı alayım. Burada basit cümle, birleşik cümle, burada devam ediyorum. Sıralı cümle ve en altta da bağlı cümleden bahsediyorum. Dikkat edersen burada türemiş yok. Niye yok? Çünkü türemişlik aldığı ekle alakalı. Biz burada cümle incelediğimiz için ekten bahsetmeyeceğiz tabii ki. O yüzden biz anlamlar yapısına göre cümleleri basit, birleşik, sıralı ve bağlı olarak 4 başlık altında inceliyoruz. Şimdi ben sana bir anlatacağım. Sonra küçücük bir böyle şablonla zaten işin mantığını, her şeyini oturtacağım. Ama yine söylüyorum. Videoya tam başlamadan önce fiilimsi bilgin eksikse, ek fiil bilgin eksikse, cümlenin ögeleri bilgin eksikse ve sözcük türleri bilgin eksikse lütfen önce bunları tamamla, ondan sonra gel bunu dinle. Çünkü bu konu aslında diğerlerinin gerçekten oturmuş mu oturmamış mı, gerçekten iyi öğrenmiş misin öğrenmemiş misini sorgulayan bir konu. Hepsini içinde barındırıyor. O yüzden lütfen onları tamamla, sonra gel beraber devam edelim. Tamamlamışsındır artık. Hadi bakalım devam ediyorum arkadaşım. Şimdi ya valla böyle kayıt video çekince de insan kendini sahtekarlık yapmış gibi hissediyor. Yani hani ben ne zaman çekiyorum falan. Ama arkamdaki konseptten de göreceğin üzere yeni yıl konseptli bir <laughs> video. Aralık ayındayım şu an çekerken. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Hadi bakalım başlıyorum. Şimdi basit, birleşik, sıralı ve bağlı 4 şey dedik ya. Burada yine yüklem önemli. Hani ben hep şey diyorum ya size. Madem cümlenin türü cümle eşittir yüklemse yüklem belirleyici. Hatırla, türüne göre de isim mi fiil mi yükleme bakıyorum. Yerine göre de yüklemin yerine bakıyorum. Anlamına göre de yüklem gerçekleşmiş mi gerçekleşmemiş mi ona bakıyorum. Yapısına göre cümlelerde de yüklemin kaç tane olup olmadığı ve beraberinde neler taşıyıp taşımadığı benim için belirleyici olacak. Diyor ki basit cümle tek bir yargı bildiren. Tek bir yargı. Şimdi normalde çoğu kaynakta şu fiilimsi bulunmayan ifadeyi koymaz. Sadece der ki tek bir yargı bildiren cümle. Şimdi soruyorum sana. Bir cümlenin cümle olabilmesi için yüklem olması şart mı? Evet.
Peki bir cümle tek bir yargı bildiriyorsa onu da zaten mecburen neyden bildirecek? Yüklemden. İşte fiilimsiler cümlede hani yan cümlecik, yan yargı deriz ya biz fiilimsilere. İşte fiilimsiler de birer yargı bildirdiği için diyor ki bak diyor bir cümle diyor sadece tek bir yargı bildirirse diyor yapıca basit. Yani onu da yüklemden sağlayacağı için asla fiilimsi olmamalı. İşte bu aslında kilit nokta. Yani bir cümle evet tek yüklemli olabilir. Birazdan birleşik de tek yüklemli olacak. Ama tek yüklemin dışında fiilimsi olmaması gerekiyor ki ben buna basit cümle diyeyim. Bakalım marketteki yaşlı adama yardım etti. Şimdi burada yüklem ne? Yardım etmek değil mi? Bakın yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiil var. Yüklemim yardım etti. Şuna bakıyorum, bir yüklem mi var cümlede? Evet. O zaman basit olma olasılığı var. Ama bakacağım fiilimsi de olmuyorsa, yani başka bir yan yargıda yoksa o zaman evet. Bakıyorum market, yaşlı adam, bunlar hep isim soylu sözcükler. Hiçbir yargı taşımıyor. O yüzden ben buna yapısına göre ne diyorum arkadaşım? Basit cümle. Mantık bu. Peki birleşik cümle ne? Şimdi birleşiğin kendi içinde gördüğün üzere çeşitleri var. Gözün korkmasın. İşin mantığını kavrattıracağım sana. Diğerleri sadece detay olacak. Bak şimdi. Birleşik cümlede de bir tane yüklem olacak. Basitte de bir tane vardı, birleşikte de bir tane. Yani bu bir tane derken bak dikkat et, birden fazla olamaz veya en az bir demiyorum. Basitin de birleşiğin de bir tane yüklemi olmak zorunda. Ama birleşikte şu var. En az iki yargı ama bu iki yargıdan biri yüklem, sadece biri mecbur. Geriye kalan o diğer yargılar fiilimsiden, iç içe girmiş cümlelerden veya bağlaçlardan veya şart ekinden oluşabilir. Yani birleşik cümle en az iki yargı barındıracak ama bu iki yargıyı ikisi de yüklem olamaz mı? Hayır. Birleşik cümlenin de şartı şu: bir yüklem artı en az bir tane daha yan yargı. İşte bu yan yargısına göre çeşitlere ayrılıyor. Eğer benim yüklemimin yanında bir de fiilimsi varsa ben bu cümlelere girişik birleşik cümle diyorum. Eğer benim cümlemin içinde bir aktarım cümle, hani tırnak işareti içinde bir cümle barındırıyorsam bu cümle içine cümle girdiği için ben buna iç içe birleşik cümle diyorum. Ki'li, eğer bir cümle ki bağlacıyla bağlanmışsa ben buna ki'li birleşik cümle diyorum ve bir cümlede şart eki varsa ben buna koşullu birleşik cümle diyorum. Hemen örneği göstereyim, çok daha iyi anlayacaksın. Şimdi basketbol oynamak için bahçeye çıktı. Çıktı benim temel cümlem, yani yüklemim. Doğru mu arkadaşım? Güzel. Hemen şuna bakıyorum. Bu cümlede başka bir yüklem var mı?
Yok. Zarif Hoca bana tek yüklemlilerde basit ve birleşik verdi. Bunda başka da yok zaten. Tek yüklemli iki cümle yapısı var. Bir basit cümle, bir birleşik. Hemen aklıma şu gelsin. Bu cümle tek yüklemli olduğu için basit de olabilir ama birleşik de olabilir. Peki bunun ikisinin arasındaki fark neydi arkadaşım? Basit cümlede başka hiçbir şey olmayacak. Yan yargı asla olmayacak. Fiilimsi vesaire. Ama birleşikte bunun yanına en az bir tane de yan yargı alacağım. Peki bakıyorum. Basketbol oynamak isim fiili gördün mü? Değil mi? İsim fiil. Yani burada bir tane fiilimsi var. Ne dedim? Bir yüklemin yanına en az bir yargı daha ekleniyorsa ve bu fiilimsiden oluşuyorsa ben buna ne diyeceğim o zaman? Girişik, birleşik cümle. Çünkü bir yüklem artı bir de yargı olduğu için buna girişik, birleşik diyorum. Peki hocam her zaman fiilimsiyle mi vermek zorunda? Hayır. ÖSYM genelde fiilimsili cümleler veriyor ama vermek zorunda değil. Her zaman verecek diye bir şey yok yani. Peki o zaman nasıl gelebilir? Mesela iç içe cümle. Şimdi bak, tatile çıkarken çiçeklerime iyi bakın dedi. Şimdi öğrenci diyor ki hocam burada diyor bakın da yüklem. Bakıyor. Dedi de yüklem. Diyor burada iki tane yüklem var. Sen dedin ki birleşik cümlede bir tane yüklem olacak. İyi de bu cümlenin ögelerini gel bulalım. Şöyle kırmızıyla bulacağım. Lütfen dikkat et. Bu sana cümlenin ögelerini, cümle türleri değil de cümlenin ögeleri sorusu bu. Dedi yüklem. Doğru mu? Kim dedi? O dedi, gizli özne. Bak cümlenin ögelerini çözüyorum. Peki o ne dedi? Çiçeklerime iyi bakın, nesne. Peki o ne zaman dedi? Tatile çıkarken zarf tümleci. Aslında bu tek yüklemli bir cümle. Doğru mu? Ama işte o tek yüklemli cümlenin içindeki o nesne var ya, çiçeklerime iyi bakın nesnesi. İşte nesne bir cümleden meydana gelmiş. Ama burada sıralı cümle diyemem ben buna. Bağlı cümle diyemem. Çünkü burada cümleler sıralanmamış. Bir cümle içine bir cümle daha alarak birleşmiş bu cümleyle. O yüzden ben buna iç içe birleşik cümle diyorum. Ve iç içe birleşik cümle için bir cümlenin içinde alıntı bir cümleye yer verilmişse buna ben iç içe birleşik cümle diyebilirim. Nesnenin ögelerini bulabilir misin? Tabii ki o da bir cümle çünkü. Bakın yüklem. Kim bakın? Siz bakın gizli özne. Neye bakın? Çiçeklerime yer tamlı dolaylı tümleç. Peki nasıl bakın? İyi bakın. Zarf tümleci. Bu ama bu cümlede nesne görevinde. O yüzden tek yüklemli bir cümledir ve cümle içine cümle aldığı için ben buna iç içe birleşik cümle diyorum. Bir diğeri ki'li birleşik cümle. Şu da bağlı cümlelerle biraz karışıyor. Yani bağlı cümle demek iki yüklemi Bağlaçla birbirine bağlayan. Şimdi öğrenci bakıyor. Hocam diyor yorul, bağlaç. Anlamak, yorul, yüklem. Anlamak, yüklem. Bu iki yüklem de diyor ki bağlacıyla bağlanmış. Niye ben buna bağlı diyemiyorum? Çünkü ki bağlacı cümleye bir anlam da katıyor. Hani birazcık bağlaç koşul anlamı da katıyor gibi oluyor ya. O yüzden biz bu bağlacı ki'li birleşik cümle şeklinde ifade ediyoruz. Mesela yorul ki yaşadığını anlayasın. Şimdi yorul ki şuradaki yüklem, hani yorulursan yaşadığını anlarsın gibi bir mantık çıkıyor. Anlayasın diğer yüklem. Ama burada yorul ki yaşadığını anlayasını yüklem olarak kabul etmiyoruz. Yani bazı kaynaklar bunu edebiliyor ama çoğu bunu yüklem olarak değil. Hani anlayasın yüklem. Kim anlayasın? Sen anla. Peki neyi anla? Yaşadığını. Nasıl anla? Yorul ki. Hani yorulursan anlamı. O yüzden onu bir zarf tümleci gibi de görebiliyor. Bu nedenle tek bir yüklem var aslında ve ki ile bağlandığı için ben buna ki'li birleşik cümle diyorum. Bir de koşullu birleşik var. Burada da SSA ile bağlamak. Ekranın ışığını kısarsan, bak burada bir yargı var. Dikkat ettin mi? Gözlerin çok yorulmaz. Aslında benim yüklemim yorulmaz. Ve ekranın ışığını kısarsan, bak bir yargı bildirdim ama tam bir yüklem değil bu. İşte bu SSA ile kurulduğu için yan yargı, ben buna koşullu birleşik cümle diyorum arkadaşlar. Yani baktığımda şöyle basit ve birleşik cümlede ikisinin de tek bir yüklemi var. Ortak yanları bu. İkisinin de tek bir yüklemi var. Ama basit diyor ki işte o kadar diyor, benim işim bitti. Ben bir tane yüklemim var benim ve ben çekip gidiyorum. Bana ne fiilimsi ne başka bir yargı istemiyorum diyor. Birleşik ise diyor ki ben evet bir tane yüklemim olmak zorunda, başka olamaz. Ama diyor ben yüklemimin yanına yan yargılar alabilirim. Eğer bunu fiilimsiyle yaparsam girişik birleşik cümle, bunu cümlemin içine bir cümle eklersem iç içe birleşik cümle, ki bağlacıyla bağlarsam ki'li birleşik cümle, şart ekiyle de yaparsam şartlı ya da koşullu birleşik cümle diyeceğim diyor. Peki devam ediyorum. Bir de sıralı ve bağlı. Şimdi bir şey değil mi? Sıralı cümlede de bağlı cümlede de en az iki yüklem var. Bak mantığı niye? Şimdi sen neyi sıralayabilirsin? Yani sıralı cümlede hani birden fazla olacak. Mesela ben sınıfımdaki öğrenci bir taneyse bunu sıralayabilir miyim? Hayır. En az iki kişi olacak ki birinci, ikinci diye sıraya koyabileyim. Sıralı cümlede de cümle demek yüklem demek değil mi? Benim cümleyi bir kere sıralayabilmem için mantıken en az iki tane cümlem, yani en az iki tane yüklemim olacak ki onları sıraya dizebileyim. Bağlamak da aynı. Sen tek başına bir şeyi bağlayamazsın. Bir şeyle bir şeyi bağlarsın. İşte bağlı cümle olabilmesi için en az iki yüklem olacak ki bunları birbirine bağlayabilesin. O zaman en büyük temel fark ne?
Basit ve birleşik tek yüklemli, sıralı ve bağlı iki yüklemli. Bunları en son bir toparlayacağım, merak etme. Peki sıralı cümle ve bağlı cümlenin ikisi de iki yüklemliyse hocam bunların arasındaki fark ne? Şu: en az iki yüklemi olan cümleler, eğer bu yüklemler virgül veya noktalı virgülle sıralanmışsa ben buna sıralı cümle diyorum arkadaşlar. Yüklem, yani yüklemleri bulacağım en az iki tane ve sonra şuna bakacağım. Bunlar virgül ya da noktalı virgülle mi sıralanmış? Ama iki tane yüklemim var en az. Ama bakıyorum bunlarda virgül ya da noktalı virgül yok. Bağlaçlarla bağlanmış. O zaman bağlı cümle diyorum. Aradaki fark bu. Bir de sıralı cümleler bağımlı ve bağımsız sıralı diye ikiye ayrılıyor. Bu kadar detay gelmez diye düşünüyorum. Zaten soru konu olarak da çok gelmiyor. Ama çok basit bir mantığı var. Hemen göstereyim. Şimdi en az iki yüklem varsa hani bazı ögeler ortak kullanılabilir ya. İşte diyorum ki bu iki, yani bu sıralı cümlelerde en az bir öge ortak kullanılmışsa, iki yüklem içinde ortak kullanılmışsa o zaman ben buna bağımlı sıralı diyorum. Ama bakıyorum hiçbir ortaklık yok. O zaman ben buna bağımsız sıralı diyorum. Hemen gel göstereyim örnek üzerinde. Yaşadığı yeri gezdim. Birinci yüklem bak. Gördüm bir diğer yüklem. Şimdi iki yüklem ne gördüm bak virgülle. Ha dedim ki en az iki yüklem var. Bir kere en az iki tane yüklem bulduğunda artık bu cümle yapısına göre basit ya da birleşik olabilir mi arkadaşım? Olamaz. O zaman ne olabilir bu? Ya sıralı ya da bağlı olabilir. Hemen neye bakıyorum? Bakalım bağlaçlarla mı bağlanmış, virgül ya da noktalı virgülle sıralanmış mı? Virgülü gördüğüm için ben buna ne diyorum aslında? Sıralı cümle diyorum. Peki dedim ki bağlı ya da yani bağımlı ya da bağımsız diye sorarsa hemen şuna bakıyorum. Kim gezdi? Ben. Kim gördü? Ben. Neyi gezdim? Yaşadığı yeri. Belirtili nesne. Neyi gördüm? Yaşadığı yeri. Yani iki yüklem içinde nesne ortak mı? Evet. İşte nesne ortaklığı varsa ben buna bağımlı sıralı cümle diyorum. En az bir ögenin ortaklığı yeterli. Bu arada gizli özne içinizden geçirmişsinizdir. Hocam peki gizli özne ortaklığı yeter mi? Bazı kaynaklar yeter diyor, bazıları demiyor. O yüzden ÖSYM bunu sormaz. Yani bağımlı sıralı diye soracaksa bile sana cümlede ya nesneyi ya özneyi, yani gözünle göreceğin şeyi verecektir. Rahat ol bu konuda. Bağımsıza bakalım. Mağazadaki montu kendine aldı. Bak aldı yüklem, güzel. Kardeşi bir şey almadı, diğer yüklem. Hemen bakıyorum, aldı yüklem. Kim aldı? O. Neyi aldı? Mağazadaki montu nesne. Kime aldı? Kendine, dolaylı tümleç.
Kim almadı? Kardeşi özne. Ne almadı? Bir şey nesne. Bakın iki tane yüklem var, güzel. Ve bu iki yüklem virgülle birbiriyle sıralandığı için sıralı cümle. Peki bağımlı mı bağımsız mı? Bakıyorum her cümlenin ögesi kendine. Hiçbir öge ortaklığı yok. O zaman ben buna ne diyorum arkadaşım? Bağımsız sıralı cümle diyorum. Anlaşılmıştır umarım. Hemen bir de bağlıya bakalım. Ne demiştim? Yine en az iki yüklem olacak ama bu sefer bağlaçlarla bağlanacak bunlar. Mesela dersi iyi dinledim. Dinledim yüklem mi? Evet. Hala soru çözemiyorum. Umarım başınıza gelmiyordur. Çözemiyorsanız bana ister yorumlarda, istersen ki daha iyi olur, Instagram'da Zarif Öğretmen sayfama yazabilirsin. Orada hani rahatlıkla bazen buradaki yorumların hepsini tek tek videoların altına bakamayabiliyorum. Ama Instagram adresimden bana yapamadığın soruları gönderebilirsin. Keyifle de yardımcı olurum arkadaşım. Peki dinledim yüklem, çözemiyorum yüklem. Ama bu iki cümleyi ben neyle bağladım birbirine? Bakın ama bağlacı. İşte virgül ya da noktalı virgül değil de bağlaç varsa ben buna ne diyorum arkadaşım? Bağlı cümle. Şimdi toparlayacağım. Lütfen şuraya bak. Dedim ki sana şöyle bir yüklem, bir artı diyeyim. Tamam mı? Yüklem. Şimdi diyor ki benim diyor cümlede bir yapı sordu. Hemen aklına şu gelecek. Zaten benim yapısına göre basit, birleşik, sıralı, bağlı. Önce yükleme bak. Yüklemi bul ve yüklemin sayısını belirle. Baktın ki cümlede yüklem bir tane. Başka yüklem yok. O zaman bu ne olabilir? Bir tane ise ya basit olur ya da birleşik olur. Doğru mu? O zaman ikinci adım ne olur o zaman? Yüklemi buldum. Bir tane varsa ya basit ya birleşik. Yüklemin dışında herhangi bir yan yargı yoksa o zaman ben diyorum ki evet bu basit cümle. Ama yüklemin yanında en az bir yargı daha var ve o yargı fiilimsi, iç içe cümle, ki'li cümle veya şartlı ifade olarak geçmişse o zaman ben birleşik diyorum. Peki hocam birden fazla yüklem varsa, yani en az iki tane yüklem varsa artık basit birleşik olmaz. Ne olur arkadaşım? Ya sıralı olur ya da bağlı olur. Peki bunun arasındaki farkı nasıl belirleyecektim? Yüklemleri buldum. Aralarında bu yüklemler virgül ya da noktalı virgülle sıralanmışsa sıralı cümle, ama bağlaçlarla birbirine bağlanmışsa adı üstünde bağlı cümle diyeceğim. Bu kadar. Dikkat ettiysen çok da zor bir şey yok. Yeter ki işin mantığını bil, yeter ki yüklem bulmayı doğru bil, yeter ki fiilimsilere hakim ol. Onun dışında zaten çok da kolay yapacaksın. Şimdilik burada bırakıyorum bu videoyu. Bir sonraki videoda bunlarla ilgili bir sürü soru çözerek güzelce pekiştireceğiz arkadaşım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.